Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni ev gelmiş Roblox'a. Bir de ifadeler mi ne değil. Onları sizlerle tanıtacağız. Bugün yanımda kim var tahmin edin.
Ben varım, ben sevgi prenses var.
Neredesin Sevgi? Biraz bağır Sevgi.
Bak ya. Ben varım.
Sen üstünü mü değiştirdin Sevgi?
Hayır lan ben.
He sen, görmedim. Gel Sevgi. O Sevgi zannettim şu <laughs> turuncu sadece. Kardeşimden aynı giyindik. Biz ikiziz çünkü her zaman olduğumuz gibi. Küçük kalmış benim. Evet arkadaşlar, yeni ev turumda bu sefer Sevgi'yi de aldım yanıma. <laughs> Bir de ifadeleri göstereceğiz oyuna yeni.
Bir
Önce ifadeleri gösterelim isterseniz. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Güzel kanala abone olun.
Hepinizi çok seviyorum. Like'a bol bol like tuşuna basmayı da unutmayın. Sevgi'nin kanalını da açıklamaya ekleyeceğim. Sevgi video atmıyor ama ona da abone olun yani.
Arkadaşlar ben yoldayım ama çıkmıyor sizde. Ben bir şey yapamam.
Aynen. Şimdi ifadelerimizi gösterelim. Hadi bakalım. Nerede? He kusura bakmayın. Evet, yeni ifadeler gelmiş. Mesela hit gelmiş. Böyle bir şey. Bu ne ise.
Arkadaşlar pinch gelmiş.
Sevgi bas. Hit'e bas.
Pinch diyor bak, ben teslim oluyorum. Çok korkuyorum.
Gerçekçi mi olmuş ya da böyle bir şeyler falan var. Şu koda çok dikkatim çekildi. Bakın. Nasıl bir şey çözemedim.
Böyle bir şey var.
Dokunma.
Bu dans edici.
Aa, değişmiş. Şeyler değişmiş.
Bu dans edici. Bak böyle hop bir hop bir dans ediyor.
Daha gerçekçi olmuş gibi geliyor. Aa, değişmeyenler de var tabii. Evet falan. Zıplama karakteri.
Evet. En son 6'ya kadar bir dansımız vardı.
Bunlar ne? Hiçbir fikrim yok. Üzgün var. Şu şeylere, değişik isimler olanlara bakıyorum. Bu ne bilmiyorum.
Evet, 6'ya kadar dansımız vardı böyle bir şey.
Bu da bir şeyler falan.
7'de süper böyle eğlenceli.
10 tane dans gelmiş. Eskiden 6 tane dansımız vardı. Bunlar her zamanki danslar. 5 aynı. Değişmemiş. 7 gelmiş yeni.
Böyle dans.
Böyle bir şey gelmiş. Aa bak bu güzelmiş. Dönüyor falan.
<laughs>
Aa bak bu da güzel. 10.
Evet.
Oo, bayağı iyi. <laughs> Bundan ben edit yaparım. Sevgiyle beraber. Başka neler var? Ben fazla şey yapmadım. Benim bir de İngilizce. Aa bak bu da gelmiş. Bu yoktu. Bunların hiçbiri yoktu.
Bu böyle masaj yapma şeyi.
Aynen, yeni yeni gelmiş. Sürpriz aynı.
Böyle var.
Değişmemiş. Bazılarını değiştirmişler yani, daha gerçekçi falan yapmışlar. Bence güzel yapmışlar. Beğendim. Yani 10 üzerinden kaç veriyorsun Sevgi?
Arkadaşlar yani
Sevgi 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Ben 10 üzerinden 10 veriyorum bütün ifadelere. Çok güzel ifadeler yapmışlar. Beğendim. Yani. Şimdi yeni evimizi gösterelim.
Şimdi arkadaşlar
Ya gel Sevgi.
sizce eve gidiyor
Gel Sevgi.
arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ev kurmaya gidiyoruz.
Anne ben
İlkten ben ifadeleri görünce oyunun bug'a girmiş zannettim. Şey yaptım, işte. Sonra bug'a girmemiş. Bug'a geldim. Yukarıya kuralım diyeceğim. Yukarısı buraya kuralım.
Bedava, İnşallah bedava. Ben
İnşallah. Ben çünkü elmas Roblox yüklemiyorum oyuna.
Evet arkadaşlar biz
Acaba onda bak bu kırmızı çizgiler Mr. Brookhaven'a ait. Acaba o da mı kırmızı şeyi var?
Denge değiştirebiliyorsun evine.
Aa yok, onun kırmızı şeyi yok, çerçevesi. Bakın. Bunun şu sarı binanın kırmızı çerçevesi var. Demek ki arkadaşlar bu evde gizem falan yok. Yani uğraşmayın, gizem yok. Ama güzel ev yani, beğendim gibime geliyor. Şimdi hadi gel.
Buradan ev buluyoruz ya.
Evet arkadaşlar, gel Sevgi. Sevgiyi bekliyorum.
Evet arkadaşlar, bugün
Evet. Oo, şu ışıklar falan çok güzel olmuş bence. Evimizin kapısını açalım. Şuraya klasik bir salon mu ne yapmışlar? Güzel bence, televizyonu buraya koymuşlar. Bayağı iyi bir şey. Güzel yani burası. Masayı buraya almışlar. Masayı çok beğendim. Çok güzel. Şu garaja bakalım. Garaj dümdüz bir şey, hiçbir şey yok içinde. Pek şey yapmadım, beğenmedim. Of, mutfak da harika. Bu yok, her evde yok bak bu şey, şu. Ay içine giriyor.
her ev.
Buzdolabında neler var?
Aynı.
Aynı şeyler değişmiyor. Şuraları açılmıyor zaten.
Aşağı bilgisayar koymuş.
Halı koymuşlar buraya.
Buraya gel.
Ellerimizi yıkamak için şey. Dur da bir oda, iki tane daha oda var burada. Burası yatak odası. Birinci yatak odası. Burası tuvalet.
Burası böyle düz tuvalet.
Tuvalette gizem falan yok değil mi? İyice bir araştır bak. Gizem. Duşakabini yok fark ettiyseniz tuvalet. Aa bakın burada havalandırma var. Karşı evi görüyorum.
Doğrudur. Gereksiz değil mi? Burada bilgisayar koymuşlar.
Evet.
Burayı göstersene.
Aa bilgisayarı buraya mı koymuşlar?
Aynen.
Aa ne güzel. Çok tatlı olmuş.
Ya evimin üstüne yapsana.
Aa dur gel paylaşayım seninle evimi.
Evin üstüne yap.
Dur. Ha, artık seninle beraberiz. Evet arkadaşlar, üst kata çıkalım. Üst kata da bakalım biraz. Duşakabin çok küçük olmuş. Çok şey böyle.
Burada elleri
Beğenmedim fazla. Tuvaleti köşeye koymuşlar. Buradan da aynı havalandırması var. El yıkama yeri bayağı güzel olmuş ama içine girmek biraz şey olmuş. Tuhaf gibi bir şey olmuş. Arkadaşlar gizemlerimize de bakalım. Belki bu açıyordur diye düşünüyorum. Yani.
Siz burayı görüyor musunuz? Burada çocuk odası.
Aa, burası çok tatlı. Çocuk odası çok tatlı olmuş.
Bakın burada küçük bir kamera var. Beni görüyor musunuz?
Aa aynen. Küçük kameralar koyuyorlar oyuna. Burası da yatak odası. En büyük yatak odası.
Ben burayı çok beğendim.
Of ya, banyoya bak.
Makyaj setleri var.
Giyinme kasamız da burada her zamanki gibi.
Bak ben burada saçımı tarıyorum.
Kasanın içine giriyor. Kusura bakmayın bağırdığım için.
Arkadaşlar kasanın içine girdik ama burada devamı yok ama gerek büyük var.
Ana buraya Aa, giriyorum buraya. Vay be. Burada da bir tane havalandırmamız var.
Burada kıyafetimiz var.
Pencere gibi. Kıyafet dolabımız var.
Ayna var.
Güzel bence. Duşakabin iyi. Büyük bu sefer biraz.
Ben en çok bunu beğendim.
Makyaj masamız bile var.
Pencere
Lavabo burada. Küvet bile koymuşlar bakın. Çok güzel. Evet arkadaşlar, balkonu gösterelim. Balkonumuz da çok havalı. Aşağıya düşmeyelim ama balkon çok ufak yani, oturamazsın bile.
Balkon minicik.
Buraya şömineyi koymuşlar. Güzel yani.
Burada bir şey var.
Buralarda gizem var mı? Yok galiba fazla.
Arka balkona gidelim.
Aynen, bir de arka bahçesi var bunun. Orayı en son göstereyim.
Böyle. Burada da burada bir şey var.
Ay çok güzel.
Burada kod yazıyor. Bu kod kısmı.
Çok güzel bak buralara.
Burada havuz var ama düğmesi yok.
Masa güzel durmuş. Sevdim masanın duruşunu.
Bu
Nerede kod yazıyor?
masanın üstünde kod yazmıyor ama büyük ihtimalle orada bir şey var.
Olabilir yani. Ama Brookhaven'ın gizemlerinin evi değil ki bu.
Lan burada havuz olmuş.
Belki gizemi falan olabilir. İlerleyen zamanlarda hepsini araştıracağız. Merak etmeyin.
Burada havuz olmuş Sevgi.
Havuz mu?
Aynen bir yere basmışlar bak havuz var.
Olabilir ama ben sevmiyorum. 320 yok. 275 Robux vereceğim. Havuzu şey yapacağım.
Bak sen evini böyle rengi değiştiriyorsun. Mavi, kırmızı falan yapıyor.
Alacağım. Aynen, değiştirelim bakalım hangi renk güzel duruyor. Şöyle. Ben su yeşilini en çok seviyorum.
Evet,
Güzel durdu mu?
burada bir şey böyle Bak ben şöyle bir.
Of çok güzel durdu. Bir de ben gece mavisini çok seviyorum.
Peki bir mavi denesem ya, mavi deneyeyim.
Gece mavisini çok seviyorum. Mor pardon.
Fena değil.
Bir dakika. Ha.
Mavi bu mu?
Aynen bu. Mor gibi gözüküyor.
Mavi güzel olmuş.
Ama su yeşili daha güzel durdu. Beğendim yani. Eve daha çok yakıştı. Pencereler her zamanki gibi kapanabiliyor ve kilitleniyor. Başka neyi var? Tabelası var.
Evet arkadaşlar bak.
Kameralarımız var.
Ev yok ev. Bir de size bunu göstereyim.
Evin nerelerinde kameralar var mesela? Tuvalete bir insan kamera koyar mı? Duş alırken bile kamerayla izleyecek misiniz millet? Oo, evin içi bayağı güzel gözüküyor. Arkadaş kapıya baksana 2 dakika Sevgi.
Tamam.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Yeni ev turumuzu gösterdik. Eğer bir gizem falan bulursak söyleriz Sevgiyle. Onu da çekmeye çalışırım. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sevginin kanalına da abone olup ona da like atmayı unutmayın. Ben emek veriyorum. Yani vermiyorum diye bir şey demiyorum da. Hepinizi seviyorum. Bay bay aşkolar. Görüşürüz de Sevgi.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sevgi, sana ne dedim ben?